<laughs> Ay bir temizlik yaptırmıyorsun insana.
Evet. <laughs>
Makyaj malzemelerimi temizliyordum ki yine geldi bir şeyler yaptı.
Evet, aynada gördüğünüz iki tane Roman rakamı var.
Evet, şimdi bu Roman rakamına göre dokuz.
Evet, dokuz. Ben Hülya'dan bunu altı yapmasını istedim.
Tamam, buradaki biri buraya aldım mı altı olur.
Evet. Hayır.
Bunu da sildim ve bitti gitti.
Hayır. Hiçbir şey silmiyoruz. Ya sağına ya soluna bir şey ekleyeceğiz sadece. Tek bir şey ekleme hakkımız var.
Ne eklesem <laughs> acaba? Recep bana böyle matematik oyunlarıyla gelme dememiş miydim ben?
Bak çok da güzel bir ödül var sonunda bunu yapabilirsen eğer.
He, ödül ödül. Bıktım senin ödül mödül şeylerinden.
Gerçekten. Ama çok güzel bir ödül var gerçekten bak.
Aa, ben bu rujumu niye kullanmıyorum ya? Rengi güzelmiş. Unutuyorum ben bunları.
Sen şuna cevap versene.
Bilemedim. Sen söyle. Sen söyle.
Hayır, ben söylemeyeceğim. Zaten ben sorunun cevabını biliyorum.
Tamam Recep, o çubuğu silersem oradan bu tarafa geçirirsem.
Silmek yok. Yer değiştirmek yok.
Niye yok?
Ah.
Bu da bordo, bak bu da güzelmiş.
Say hi to Turkey. Hepsini ağzına sür, sıra sıra dene. Evet, görüyorsunuz.
Zaten makyajsız makyajsız çekiyorsun beni.
<laughs> Bahar temizliği var. Evde.
Çok temizlik yaptık. İki günden beri böyle o kadar yoruldum ki yani girilmedik delik kalmadı. Temizlenmedik yer kalmadı. Bunu hangi akla hizmet almışsın ya?
Aynen.
Gold.
Aynen, çamaşır makinesinin içi bile pırıl pırıl gördüğünüz gibi. Orayı bile temizledi.
Evet, her yeri temizledim.
Sorunun cevabı. Hadi.
Aa, bilemedim.
Bak ama bilirsen çok güzel bir sürpriz var sonunda.
Ama yani sen şimdi onu düşünmüşsün, bulmuşsun, gelmişsin, ondan sonra bana şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Şu tonlara hastayım, toprak tonları.
Aynen. Toprak kokuyor bizim karı. <laughs> Karı demeyecektim, özür dilerim.
Nasıl konuşuyorsun ya? Allah'ım ya, bir şu adama öğretemedim güzel konuşmayı.
Benim, benim sevgili eşim. <laughs>
Hiç güzel konuşmuyorsun.
Hadi.
Ya bilemedim. E, şimdi mesela çıkarma işlemi falan yapabiliyor muyuz?
Hayır hayır. Ya sol, bak ya sol tarafına ya da sağ tarafına bir şey ekleyeceksin sadece. Bak burada.
Orayı da aynaya kocaman yazmışız. Sana sildireceğim oraya.
Aynen. Bana sildir, evet.
Yeni temizledik her yere.
Cevabını bulamayacağız galiba.
Bulamayacağım. Sen söyle.
Nerede benim sana verdiğim az önceki ruj? Ver cevabını.
Hangi rujla yaptın sen onu?
Fark etmez. Ver bir tane ruj.
En kullanmadığım ruju yapayım bari de ziyan olmasın.
Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hülya'nın zebilliğini.
Zerzebil oldum buralarda. Bunu da kullanıyorum.
Hadi.
Al. Bunu hiç kullanmıyorum. Bunu da hangi akla hizmet almışım? Neyse, hazırım.
Hazır mısın? Merak ediyor musun gerçekten?
Çok merak ediyorum, hadi.
Sen şimdi al bunu güzelce. Ben işlemi yaparken çek aynen.
Dur ben seni çekeyim.
Biraz geri git. Git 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 git.
Gitti. Dur kendimi de çekeyim.
Ya sağına ya soluna bir şey koyacağız, değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Altı yapacağız sayıyı sadece. Hazır mısın?
Evet. Ay Recep ya.
Ne oldu?
İngilizceye döndürdün işi.
Ha, ne yaptın? Ne oldu?
<coughs>
Ne yazıyor burada?
Six.
Altı, değil mi?
Evet.
Oluyor muymuş?
Oldu.
Ay, oldu.
Aferin sana. Aferin.